Pet Okulu'ndan herkese merhaba. Bugün yanımızda öğrencimiz Charlie var. Bir Alman kurdu ve şu an bize temel itaat eğitimini sergileyecek. Takipleyip yürüyüşe başlayalım. Sol tarafımızda bizi çekiştirmeden sakin bir şekilde yürümesi gerekiyor. Süper. Yavaşça duralım. Otur. Süper. Tekrar takip. Tekrar duruyoruz. Otur.
Otur.
Yeri gösterelim.
Yat.
Yat. Evet. Tekrar takipleyip yürüyelim.
Takip.
Öğrencimiz süresini dolmak üzere. Şu an gayet güzel bir şekilde eğitimini sergiliyor. Otur beklesine bakalım.
Otur.
Bekle deyip ayrılalım. Yanına geçelim tekrar. Beklediği için onu ödüllendirelim, sevelim. Doğru yaptığı için sevip ödüllendiriyoruz. Tekrar takip. Otur.
Otur.
Yat.
Yat.
Süper. Bekle deyip ayrılalım.
Bekle.
Şu anda yat bekle komutunda sakin bir şekilde bekliyor öğrencimiz. Şimdi gel komutuyla çağıralım öğrencimizi. Süper. Otur komutunu kullanalım. Evet, sevip eğitimini bitirebiliriz. Charlie eğitimini başarıyla tamamladı. Aferin sana Charlie. Ne yapıyorsun?